Erkek kanalına hoş geldin. Ben Jackie. Bu videoda sana genç, sağlıklı ve zinde görünebilmek için neler yapabilirsin bunun ipuçlarını vereceğim. bir. Şu an yaz aylarındayız. Hava hala güneşli. Güneşe çıktığınızda teniniz güneşle buluştuğunda onu korumanız gerekiyor. Özellikle elleriniz, yüzünüz sürekli güneşte. Güneşe uzun süre maruz kalıyorsanız güneş cildinizi tahriş ediyor ve sizi yaşlandırıyor, kırışıklaştırıyor. Norveçli balıkçılar vardır, yakışıklı, hani bizimkilerden bahsetmiyorum. Norveçli yakışıklı balıkçılar sürekli güneşte çalıştıkları için falan elleri şey olmasın diye sürekli kremlenirler. İşte o kremlerde S P F dedikleri bu güneş koruma faktörü var. Siz de bunu kullanın. otuz faktör olur, elli faktör olur fark etmez ama o aralıkta bir krem alırsanız hem cildinizi nemli tutarsınız hem de güneşe karşı korumuş olursunuz. Şimdi gelelim ikinci maddeye. Bu yeni bir keşif. FOREO Luna mini üç. Çok keyifli bir alet. Yüzümüzü yıkarken elimizle yıkıyoruz ya. Bu yeni bir boyut katıyor. Şimdi bu yıkama aşamasında bir de üstüne yeni bir katman ekleyip o cildi yumuşakça hafif titreşimlerle gevşetirseniz gözenekler rahatlayacak, kiri pası her şeyi dışarı atacak ve siz bir de gevşeyeceksiniz. Luna Mini üç kullanırken şöyle yapıyorsun. Önce cep telefonumuza Foreo'nun uygulamasını indiriyoruz. Ondan sonra Luna Mini üçümüzle uygulamayı eşleştiriyoruz. İstediğimiz titreşim ayarını, ağırlığını seçiyoruz. Sonrasında yüzümüzü suyla iyicene yıkıyoruz. Önce üzerine hafifçe, e, mesela benim kullandığım sabun var, onu göstereyim size. Sebamed'in nazikçe yüzünüzü temizleyen bir e, jeli var. Onunla yıkarken çok keyifli ama bunu alıp Luna Mini üçün üstüne sürüyorsunuz. Sürdükten sonra yanaklarınıza, alnınıza ve çenenize dairesel hareketlerle, burnunuza ise yukarı aşağı olacak şekilde çizgisel hareketlerle masaj yapıyorsunuz. Masaj diyorum çünkü titreşiyor. Bu neye yarıyor? Temizleme jelinin e, derinize daha iyi nüfuz etmesini ve aynı zamanda yüzümüz de kaslardan oluşuyor, onu rahatlatıyor. Deri açılıyor, gözeneklerdeki bütün kir pas her şey dışarı çıkıyor ve siz daha temiz, daha rahat ve daha mutlu hissediyorsunuz. Tek başına bir e, sabunla yüzünüzü yıkamaktan çok daha hafiflemiş, e, çok daha tıraşa hazır bir hale geliyor cildiniz. Ondan sonra da e, tıraş köpüğünüzü ya da tıraş yağınızı sürüp e, yüzünüzü tıraş edebilirsiniz. Özellikle ben şunu keşfettim. E, ben şeye çok dikkat ederim. Stresli olduğum zamanlarda çenemin kasılmasına. Bunun için ileriki maddelerde de bahsedeceğim. Bazı nefes egzersizleri yaparım. Şunu keşfettim. Luna Mini üç çenemi gevşetiyor. Çene kasımı gevşetince ben de mutlu oluyorum. Şimdi bir sonraki maddeye gelelim. üç. Sakal bakımı ve doğru tıraş biçimi. Kirli sakalı ben seviyorum akımı şöyle başladı. Tıraş olmaya üşenen erkeklerle başladı. Okey. Sakal modası nasıl başladı?
E, kirli sakalını kesmeye üşenen erkeklerle başladı. Ondan sonra hipsterlar aldı bunu moda yaptı. Ama hipsterlar ne yaptı? Sakala bakım yaptılar. Sakalı şekillendirdiler, uzun bıyıklar yaptılar, onları yağladılar, şuradaki çirkinlikleri kestiler. O yüzden sizin de sağlıklı ve bakımlı ve zinde görünebilmeniz için şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Seçiminiz ne? Eğer ben kirli sakal mı olacağım? Okey. Ama hep size anlattığımız gibi buradaki boşlukları, fazlalıkları alın. Buradaki kiri pası alın. Burada güzel şekilli bir kirli sakal bırakın. Sakalınızı mı uzatacaksınız? Daha önce videolarını yaptık. Sakal bakımı yapın. Sakal böyle kir pası e, kokuyormuş gibi görünmesin. Yediğiniz yemek orada kalmasın. Temizleyin. Mis gibi koksun. Sinek kaydı tıraş olacaksanız tam bir sinek kaydı olun ve daha önce defalarca anlattığımız gibi bütün o adımları uygulayın ki burada pürüpak, tertemiz, gencecik bir delikanlı gibi görünün. Bana herkes şey diyor, tıraş olduğunda gencecik gözüküyorsun. İyi bir şey, artı bir. Hele bu yaşlarda, hani bizim gibi yaşlarda birinden böyle bir şey duyduğunda bu iltifat. on sekiz yirmilerdeki daha yaşlı görünmeyi sever ama böyle otuz beş kırklarda insan daha genç e, iltifatlar aldığında mutlu oluyor. Oley <laughs> falan diye. O yüzden <laughs> amacınız genç görünmekse doğru seçimi yapmanız gerekiyor kendinize de. Doğru sakal boyu, doğru e, tıraş şekli ve yüzünüze göre doğru seçimleri yapmanız gerekiyor. Bunları önümüzdeki dönemde daha böyle basit basit size hap olacak şekilde videolar yapacağız. Merak etmeyin. Şimdi gelelim dörde. Biraz daha içe gireceğiz. İçten kastım şu, gene ağzımızdayız ama dişlerimizdeyiz.
Bir dakika, bir de içe gireceğiz diye başlayamazsın bu maçta.
<laughs> Arkadaşlar, biriyle iletişime geçtiğiniz anda ilk gördükleri, ilk dikkat ettikleri şeylerden biri gözler, ikincisi de dişleriniz. Dişler ne kadar söylesek azdır, çok ama çok önemli. Yıkanmamış, kokan, kirli olduğu belli olan dişler var. Gerekiyorsa e, diş hekimine gidin, bakımınızı yapıp temizletin. altı ayda bir, en azından senede bir bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Yani bunu ne kadar söylesek azdır. İkinci şey, ben yaklaşık altı yedi senedir başladım. Bu tarz bütçenize uygun, yani her bütçeye uygun var, bütçenize uygun bir tane titreşimli diş fırçası alın. Çünkü bunun hareketleri e, sizin kendinizin böyle e, diş etlerinizi parçalayacak şekilde bastırmanızdan çok daha doğru bir şekilde çalışarak yapılmış şeyler. Çünkü bilim adamları yapmış, denemişler, daha iyi temizliyor. İşte diş etlerinde bir şeyler bırakmıyor. Benim önerim bütçenize uygun titreşimli bir diş fırçası almanızdır. Bugün hep titreşimli şeyler tanıtıyorum size ama bunu <laughs> öneriyorum şiddetle. Kadınlar bugün e, İzmir'den buraya gelirken sordum. En söyledikleri şeylerden biri dişti. Aman ha, dikkat edin. Bir de böyle minik şeylerle puan topluyorsunuz, haberiniz yok. Böyle abi nasıl yürüyeceğim, nasıl adım atacağım diyorsunuz. Yok abi. Dişinin temiz olduğunu kadın görüyor. Sen fark etmesen bile o görüyor. O yüzden dişleri günde iki kere fırçalıyoruz. Bir de e, dişinize, e, dişinizdeki problemlere göre uygun diş macunu seçiyorsunuz. Bu kadar basit.
Şimdi gelelim beş. Burada benim bir şey göstermeme gerek yok. Ee, çok sevgili, çok güçlü, çok yakışıklı arkadaşlarımız var. Size sporun nasıl yapıldığını, evde sporun nasıl yapıldığını, sağlıklı ve zinde nasıl kalındığını, fiziksel olarak nasıl yapıldığını gösteriyorlar. Ağır sağlam, fit yemek ve hayat okulu. Ya adamlara baksanıza. Bir erkek olarak sağlıklı, zinde ve genç görünmek istiyorsanız yapılacak şey belli. Hayat rutininize spor ekleyin. Mutlaka ama bunu yapın. Ne gülüyorsun Nihat? Biz yapmıyoruz.
Abi buraya, hayır buraya direkt Ertan Balaban'ın resmini koydum. <laughs> Okey abi, gidin Wikipedia'da adamın kaç yaşında olduğuna ve nasıl göründüğüne bakın, yeterli yani.
Ya evet. En basitini düşünüp One Punch Man stili bir şey yapın yani. yüz şınav, yüz mekik, yüz squat, bir de koşabiliyorsan bir kilometre koş. on kilometre koş ya, ne olacak? Bir şey yap. Bu sana iyi gelecek. Tartışmıyoruz bile. altı. Uyku arkadaşlar. Sizin görünümünüzü yüzde yüz etkiliyor. Ben bunu kendim birebir deneyimlediğim için biliyorum. Sıkıntılı uykulu dönemlerin olduğu zamanlarda görüntüm çok kötü oluyor. Yani ne yaparsan yap. O zaman hani kremdir, hiçbir şey fayda etmiyor. Çünkü bedenin, ruhun içinden kaçıp gitmiş gibi başka bir yere gitmiş. Yüzünden belli oluyor yani. Şu an işte ben mesela bu sabah buraya gelirken altıda kalktım. beş buçukta kalktım buraya gelebilmek için. Biraz daha yorgun hissediyorum mesela. Olabilir ama E, öncesinde yani günlük düzenli olarak uykunuzu sağlıklı aldığınızda daha iyi görünüyorsunuz. Kendi ideal uyku düzeninizi araştırarak, deneyerek bulun. E, kimileri diyor ki işte çok az uyuyup e, sağlıklı görünenler de var ama şimdi bir tane bir kitap aldım elime. O kitapta minimum sekiz saat uyumadığımızda sağlığımızın, her şeyimizin kötüye gittiğini anlatıyor. Siz siz olun, uykunuza sahip çıkın. Çünkü hayatınızın bir bölü üçünü geçiriyor olabilirsiniz ama belki de farkında değiliz. Bedenimizin, zihnimizin ve ruhumuzun ihtiyacı olan bir bir bölü üçlük bir zaman dilimi olabilir bu. Yani kendini toparladığı, kendine baktığı, kendini iyileştirdiği, bütün gün aldığı o verileri, dataları böyle derleyip toparladığı bir dönem olabilir bu. Henüz bilim adamları araştırıyorlar. Tam olarak anlamış değiller. Biz yine de e, sahip çıkalım o sekiz saate. Onu en uygun şekilde uyumaya çalışın. Yani yattığınız yerden yastığınıza, nasıl bir oda sıcaklığından yattığınızda, bunların hepsi çok önemli. Ne çok sıcak olması e, iyi değil, ne çok soğuk olması iyi değil. Böyle yirmi dört yirmi beş derece olması gerekiyor. Minik minik şeyler söyleyeyim. İşte kimileri çıplak uyumanız gerektiğini söylüyor. Eğer kaldığınız yer yurt odası değilse, e, evde <laughs> yalnız başınızaysanız çıplak uyuyabilirsiniz mesela. Bu gibi şeyler çok önemli. Yani nasıl bir yastıkta yattınız? Mesela sabah kalktığınızda bir yeriniz ağrıyorsa belki yataktandır ya da belki yastıktandır. O yüzden bu gibi şeylere bakarak uykunuzu sağlıklı bir hale getirin. Uyumadan önce ne yediğiniz, ne içtiğiniz ve ne seyrettiğiniz çok önemli. Bu gibi şeylere de bakmanız gerekiyor. Sağlıklı ve zinde görünmeniz için en önemli maddelerden bir tanesi. Yedinci madde arkadaşlar, uykudan da yola çıkarak nefes egzersizleri. Size yapabileceğim en iyi önerilerden bir tanesi hayatınıza herhangi bir size iyi gelecek nefes egzersizini eklemeniz. Wim Hof diye bir adam var mesela, böyle onun böyle çok sıkı Nefes alıp verme egzersizleri var. Ondan sonra meditasyon yapabilirsiniz. İşte meditatif uyku dinleme müzikleri var. İşte e, anlatımlı meditatif e, müzikleri var. Size uygun gelen, aklınıza yatan, içinize sinen herhangi bir yöntemi seçebilirsiniz. Ya da nefesinizi saymak bile yeterli olabilir. Çünkü biz zihnimizden sorumluyuz. Aklımızdan çok fazla şey geçiyor ve zihnimizde çoğunlukla e, duyduğumuz cümleler olumsuz cümlelerse bu hayatımızı da olumsuz etkilemeye başlıyor. Çünkü bu e, hani hep şey hikayesi vardır. Bir e, siyah kurt var, bir beyaz kurt var kafanın içinde. Hangisini beslersen o büyür. Şimdi eğer olumsuz düşünceler siyah kurtsa ve sen sürekli olumsuz düşünceleri kafanda pişiriyorsan onu besliyorsun. E, o zaman hayatınızda bir değişiklik yaparak, nefese odaklanarak, e, zihninizden geçen düşünceleri fark etmeye çalışarak biraz da olsa beyaz kurtu beslemeye çalışabilirsiniz. En azından daha olumlu düşünceler, sizi yükselten, size daha iyi gelen düşüncelerle hayatınızı birazcık da olsa dengelemeye çalışabilirsiniz. Demiyorum ki işte uçun kaçın pembe, pes pembe bir dünyada yaşayın e, felsefesini size böyle zorlamak istemiyorum. E, ama şu denge. Dengeyi sağlayacak olan şey de o nefes alışverişlerin öyle ya da böyle bir şekilde farkına varmak. Bunun için tonlarca yöntem var. Hiç utanmayın, yazın ve araştırın ve deneyin. Ve geldik son maddemize. Tutkuyla sıkı sıkıya sarıldığınız bir uğraşınız olsun. Bu hobi olabilir. Bu sizin işiniz olabilir. Bu sizin hayatınız olabilir. Ne olduğunun bir önemi yok. Küçücük bir şey bile olsa. E, mesela benim işte kuzenlerim var. E, bu e, oyunları çok seviyorlar. E, bilgisayar oyunu değil, hani bu board game'ler vardır ya, Monopoly gibi, ama tabii Monopoly bunun McDonald's'ı. E, böyle çok daha kapsamlı, çok daha karmaşık oyunlar var. Adamın tutkusu ve bunu oynamak, bununla ilgili şeyler yapmak onu besliyor. Hatta bizi alıp bize o oyunları oynatmak bile onu besliyor. Siz de kendi tutkunuzu bulabilirsiniz. Bunu işiniz haline dönüştürebilirsiniz ya da hobiniz olarak tutabilirsiniz. Önemli değil. Ama o sizi daha mutlu edecek ve siz daha mutlu olduğunuzda içinizdeki beyaz kurtu besleyerek daha olumlu bir yere doğru gideceksiniz. İyi hisseden insan daha rahat uykuları uyur, daha düzenli bir hayatı olur ve daha zinde, daha sağlıklı ve daha genç gözükür. Bu yüzden bu maddelerden birini alıp yapın demeyeceğim. Bu maddelerin hepsini uygulamaya çalışın. En azından bunlardan dört beş tanesini alıp hayatınıza uygularsanız bazı şeylerin değiştiğini görecek ve iyi hissettiğinizi göreceksiniz. Sonra da gelip burada teşekkür edeceksiniz. üç dört hafta bunu denedikten sonra hayatında bir şey değişmemiş olan varsa gelsin burada aşağıya yazsın. Hodri meydan. <laughs>
Gelin yüzüme tükürün. Ne çabuk geldin oğlum noktaya.
Bu hayatta neyi beslediğiniz sizin bu hayatı nasıl yaşadığınızı belirliyor. O yüzden biz erkek kanalı olarak buradayız. Sizin için varız. Sorularınızla bize gelin, bizi mutlu edin, takip edin. Görüşürüz.